Herkese merhaba. Bugün yapacağımız arşiv metni çalışması Sultan II. Mahmud döneminden Asakir-i Mansure-i Muhammediye ordusuyla ilgili bir telhis üzerine Hatt-ı Hümayun olacak. Daha önce bu tür belgeleri de okuduk. Alt kısımda şu bölümde konuyla alakalı alt makamın yazdığı takrir, şukka, ilan neyse artık o geçer. Üst kısma konuyla alakalı sadrazam özet yazar, bazen tavsiye, fikir de verebilir. Ve telhis dediğimiz bu bölümünde üstüne padişah cevabını yazar. Burada güzel bir konu Asakir-i Mansure-i Muhammediye ordusuna nişan verilmesiyle alakalı. Dönemin seraskeri Koca Hüsrev Paşa'nın bir takriri var. Çok büyük, önemli bir devlet adamı kesinlikle. 1800'lerin ilk yarısının belki Osmanlı'da en nüfuzlu devlet adamlarından birisi olduğunu söylememiz gerekir. Önce takrir kısmından başlıyoruz. Ber muktezayı irade-i seniye-i Hazreti Padişahi. Yani padişah hazretlerinin yüce iradesi gereğince, ber önek zaten, muktezayı irade-i seniye-i Hazreti Padişahi devletlü veliyün niyam. Sadrı Azam Efendimiz devletlü veliyün niyam. Önce padişahın emri gereğince dedi, padişahın iradesi gereğince Sadrazam Efendimiz, yine sıfat geçmesi muhakkak, buradaki devletlü tabirine dikkat. Vav'dan sonra doğrudan lam ve t yapıyor. Şu yuvarlak lam, şuradaki t noktası burada zaten lam vav. Sadrazam Efendimiz bir tabur asakiri Mansure-i Muhammediye. Yeniçeri Ocağı'nın ilgasından sonra kurulan, tesis edilen ordu. Zaten Hüsrev Paşa da bu orduyu donatmakla da mükellef görevli. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla alakalı da zaten bu dönemde çok büyük olaylar söz konusu olmuştu. Burada bir tabur Asakiri Mansure-i Muhammediye birliklerinin tertip ve tahririne, düzenlenmesine ve yazılmasına, askere yazılmak, alınmak, mübaşeret buyurmuş, başlamak demektir. Mübaşeret buyurmuş olduklarından, yani Sadrazam Paşa böyle bir emir vermiş. Zaten bu padişahın iradesi gereğince olduklarından bir tabura iktiza eden, gereken zabitan nişanlarının, Bir tabura gereken subayların nişanlarının ve tüfenk ve levazım-ı sairenin, diğer lazım olan gereken eşyalar ve tüfeklerin tanzim ve irsali. Tabii bu nişan vesaire önemli. Biz bunları daha sonra bu dönemde görüyoruz. Kırım Harbi'nden sonra bu göğüse takılan nişanların artık tabii bunlar aynı zamanda rütbeleri de belirliyorlar. Bunların artık daha sonra omuza veya kola günümüzdeki şekline geldiğini söylememiz lazım. Bu hususta Kadir Türker Geçer'in güzel çalışmaları var hocamızın. Emekli de asker bildiğim kadarıyla zaten. Bundan da istifade edebilirsiniz. Tanzim ve irsali, yani düzenlenmesi, müşarün ileyh Efendimiz tarafından adı geçen, çok gördüğünüz bir tabir, adı geçen Efendimiz, Sadrazam Efendi'nin böyle bir emri var. Zaten diyor, tarafından işar buyurulmuş, işar ayın elifra buyurulmuş ve hususu mezkurun, adı geçen bu hususun tanzim nokta sırasına dikkat, tanzim ve tesviyesine, düzenlenmesi ve halledilmesine iradeyi aliye-i Cenab-ı Şehinşahi, yine Padişah Hazretlerinin yüce iradesine müteallık ilişkili buyurularak ol bapta bir kıta fermanı alileri, bu hususta padişahın bir kıta fermanını istiyoruz, talep ediyoruz. Burada yine alileri derken ra ile beraber el kaldırmadığı için yukarıya Y harfini çıkarttı. Alileri dahi şeref sudur etmiş olmağla, yani böyle bir ferman oluşturulmuş. Bu surette tabur-ı meskûr için, yani daha önce bu konuyla alakalı padişahın fermanı çıkmıştı. Bu ferman gereğince tabur-ı meskûr için, adı geçen tabur için tanzimi icap eden, gereken levazımdan takdim kılınan defter mucibince, daha önce levazımdan takdim kılınan defter gereğince bir tabura lazım gelen, bir tabur askere gereken, lazım gelen zabitan nişanlarının, subayların nişanlarının darphane-i amirede, çok güzel bir tabir, darphane-i amire, darphane-i amirede imal ve tanzimi babında emrü ferman Hazreti men lehül emirdir.
Evet, güzel bir takrir. Aslında daha önce konuyla alakalı padişahın fermanı vardı. Bu ferman gereğince Sadrazam Paşa da emir buyurmuştu. Biz bunun bir kısmını hallettik. Ancak bu nişanların yazıldığı ve yazılan asker için hazırlanacak olan, subaylar için hazırlanacak olan nişanların Darphane-i Amire'de basılması için emrimizi bekliyoruz demişler. Burada iki tane mühür görüyoruz. Başta Mehmet var. Çok net değil. Bu kişi Asakir Mansure Nazır Vekili Mehmet Efendi. Buradaysa Abdühü Mehmet Hüsrev, Hüsrev Paşa'nın dönemin seraskerinin mührünü gördük. Şimdi yukarıda telhis bölümüne bakalım. Zaten altta geçen tabirlerin çokça bulunacağı bir bölümdür. Serasker Paşa ve Nazır Vekili Efendi kullarının, Nazır Vekili Efendi kullarının yine lam iki tane var. Müşterek takrirleridir. Ortak yazmış oldukları, göndermiş oldukları yazılarıdır, takrirleridir. İnhaları veçle, yani bildirildiği şekilde veçle zikrolunan, biraz silik kısımlar da var. Z kefra, zikrolunan, bahsedilen nişanların, nun şın elif nun, nişanların imal ve tanzimi, imal olması ve tanzimi muvafık-ı irade-i seniye-i mülükaneleri buyurulur ise, sizin yüce iradenize uygunsa diyor. Şurada hü yine satır doldurmak için yer almış. Buyurulur ise darphane-i amireleri nazırı, darphane nazırı efendi kullarına havale olunacak. Uygun görürseniz sultanım, biz bu işi doğrudan darphane-i nazırına havale edeceğiz. Muhatı ilmi alileri buyuruldukça. Emri ferman Hazreti Veliyül Emr Efendimizindir. Bu kısımlar zaten her belgede gördüğümüz son bölümler. Emri ferman Hazreti Veli diyor, bakın vav'la beraber lam ve sağa doğru gitti. Veliyül Emr Efendimizindir. Mim Z ile getirmiş. Efendimizindir. Bazen de Hazreti Emir Ferman Hazreti Menlehül Emrindir de görebiliriz. Zaten dediğim gibi Sadrazam altta geçen takririn bir nevi özetini yapıyor, yaptırtıyor ve nihayetinde padişahın buna cevabını görüyoruz.
Manzurum olmuştur demiş 2. Mahmud. Manzurum olmuştur. Vav'la beraber yine lam ve mim bu kısımda olmuştur. Müşar ve muma ileyhimanın. Bu güzel. Şimdi burada arkadaşlar müşarun ileyh ve muma ileyh iki tane adı geçen demek. Ancak burada alttaki takriri söylüyor. İş bu müşterek takrirleri diyor zaten. Bu kişilerin biri paşa, diğeri efendi olduğu için Hüsrev Paşa ise asker. Efendi ünvanını haiz olan kişi ise nazır. Onun için biri için müşarun ileyh, biri için muma ileyh diyor. Bunlar iki kişi olduğu için de müşar ve muma ileyhimanın diye veriyor. İş bu elif, şın, be, vav müşterek takrirleri. Elif yine şöyle birleşik ön ve üst ve alt kısımda müşterek takrirleri veçle zikrolunan vav'la beraber yine lam, nun, elif, nun görüyoruz. Nişanlar, bahsedilen nişanlar sabıkı üzere darphane-i amiremde ayın elif mim ra güzel he mim dal güzel he. İmal ve tanzim ettirilsün. Elif y t dal ra. Ra'dan sonra lam, sin, vav ve nun. Evet, Asakir-i Mansure-i Muhammediye birliklerine, nişanların subaylarına, nişanların gönderilmesiyle alakalı güzel bir belge okuduk. Muhtemelen 1827 sonları, 28 başları, tam net bir tarih yok maalesef, olduğunu değerlendirebiliriz. Dönemin sadrazamı da Selim Mehmet Paşa olsa gerek arkadaşlar. Yine Osmanlı tarihinden farklı arşiv kayıtlarını inceleme ve bunlar üzerinden tarih anlatımı yapmaya devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere.